Evvel emirde ilk öğretmenim babama, ahirete intikal etmiş bütün öğretmenlerimize, hasreten Necdet Emir hocama ve yaşayan, Allah sağlıklı uzun ömürler versin bütün hocalarımıza bir anonim şiirle Öğretmenler Gününüz kutlu olsun demek isterim. Ben öğretmenim. Doğuda batıda benim izlerim, güneyde kuzeyde benim özverim. Dağlar yol versin, ister vermesin, dağı taşı deler yine giderim. Devletin çatısı benim eserim, atamın dediği yolda giderim. İster bozkır olsun, isterse çorak, orası bir vatan, kutsal bir durak. Işığı yakmaktır benim görevim, bizlere yakışmaz geride durmak. Ellerinizden öpüyorum saygıdeğer öğretmenlerim, yüreğinizden öpüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki ışığınız ışığımız oldu. Kalbi saygıyla, kalbi sevgiyle.